Son sözlerim sana. Artık içimde kalan son bakışların. Yık şimdi arda kalan her şeyi. Yok et geleceğe dair umutları. Parçala son kalan duyguları. Bakma arkana. Son gözyaşımı hiçe say. Nasıl kurduysan acımdan mutluluğu. Yolun bahtın açık olsun. Beddua etmem haşa. Ama sevdiğin kadar sevilme vicdansız. Kurduğun hayallerde yıkıl. Güleceğin anda gözyaşlarına boğul. Deli gibi özlersen, özlediğin kadar uzağında kalayım. Savrulduğun düşlerinde yıkılayım. Hayallerinde paramparça olayım. Sensiz kalayım. Virane olayım. Kahrolayım. Ama senden, senden uzakta kalayım. Uzakta.
Yık şimdi arda kalan her şeyi, benden kalan tüm anıları unut. Yok say kaderde, bir daha yaklaşma yanıma. Biz olmadık sayalım, sevmedik. Mutlu günlerimiz olmadı, acı sayalım, keder de sayalım. Ama unutma gerekiyorsa adımızın baş harfini bile unutalım. Gel desem bile gelme artık vicdansız, gelme.